Sizlere bu hafta magnezyum çubuğunu göstereceğim, ne işe yaradığını. Bu magnezyum çubuğu yağmurda, çamurda ıslansın hiç fark etmez. Her türlü ateş yakar. Şimdi sizlere nasıl ateş yaktığını göstereceğim. Magnezyum çubuğuyla ateş yakabilmek için doğada bulduğunuz kağıt parçaları da olur. Ben peçete buldum. Bulduğum peçeteyle yakacağım şimdi. Hemen yine kenarına odunlarınızı hazırlıyorsunuz. Kuru odunlar olmasına dikkat etmelisiniz dostlar. Yaş odunlar, ağaçtan kopardığınız odunlar kesinlikle yanmayacaktır. Şimdi magnezyum çubuğumuzu evet, yanmaya başladı arkadaşlar. Hemen yanar yanmaz gördüğünüz gibi peçetenin hepsi yanmadan ateşimiz yandı. Hemen ufak tahtalarla ateşimizi destekliyoruz. Öldüğü gibi sadece magnezyum çubuğu sayesinde her türlü ateş yakabilirsiniz arkadaşlar.